Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Ee, sizlere e, yol gösterici e, olabilmesi için, e, sizlere faydalı olabilmesi için, sizlere belki daha güzel yön verebilmek için İstanbul Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü`nde nasıl bir oyunculuk eğitimi aldığımı e, paylaşmaya çalışacağım. E, orada neler yaşadım, nasıl dersler vardı, e, hoca ile öğrenci ilişkileri nasıldı, e, nasıl e, gözlemler yaptım, neler öğrendim, neler kattı bana, neler düşünüyorum. Bunların hepsini size e, naif, yalın ve keyifle anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben doksan altı iki bin yılları arasında Konservatuvar Tiyatro Bölümü`nde oyunculuk eğitimi aldım. doksan altı yılında e, okula e, girmek için özel yetenek sınavına e, katılmıştım. E, biliyorsunuz birçok oyunculuk eğitim videosunda paylaşıyoruz. İki aşamalı bir sınavdı bu. Onu kazandıktan sonra ki o dönem yaklaşık iki yüz kişi e, müracaat etmişti. yedi kişi kazandık. Onu kazandıktan sonra tabii ki müthiş bir gururla, büyük bir coşku ve sevinçle eğitimin başlamasını bekliyordum sabırsızlıkla. Bu arada kazanan arkadaşlarla tanıştık, e, sınıfta merhabalaştık, heyecanla hocalarımızı bekliyoruz. Ee, ve e, hocamız geldi. İlk gelen hocamız Yıldız Kenter hocamızdı ve onunla oyunculuğa, tiyatroya başlamış olduk. Ama öncesinde, yani eğitimin öncesinde sizlere birazcık o dönemdeki hocalardan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok kıymetli hocalarımız vardı. Sahne derslerinde Yıldız Kenter hocamız vardı, Haldun Dormen vardı. Ee, yine Yıldız Kenter hocamızın yetiştirdiği yine çok yetenekli hocalardan Mehmet Bilkiye vardı, Suat Özturna vardı. Ee, bunun dışında yine e, Tufan Karabulut giriyordu zaman zaman sahne derslerimize. Ee, ama sahne dersleri dışında da aldığımız bazı destek, e, akademik derslerimiz vardı. Nedir onlar? Hani işte tiyatro tarihi, sanat tarihi, estetik, mitoloji gibi. Bununla ilgili derslere de Engin Uludağ hocamız giriyordu. E, Füsun Akat giriyordu. E, bunlardan başka yine dans ve hareket dersimiz vardı. Yeşim Alıç hocamız giriyordu. E, hem çok iyi bir oyuncuydu hem de çok iyi bir dans hocasıydı. Bu anlamda bize bedenimizi çok daha iyi kullanmayı öğretmişti.
Çok iyi bir kadro vardı. Mesela şimdi o döneme geri dönüp baktığımda ne kadar kıymetli hocalardan eğitim aldığımıza bir kez daha şahit oluyorum. Bildiğiniz gibi konservatuarda ilk iki yıl daha çok temel oyunculuk eğitimi üzerine ağırlık veriliyor. Sonra pratik sahne çalışmaları ve oyunlar sahneleniyor. E, fakat ilk yılımızda biz tabii heyecanla hemen böyle oyunlar oynayacağız, oyunlar çalışacağız diye düşünürken ilk dersi hiç unutmuyorum. Yıldız hocamız geldi ve dedi ki çocuklar sahneye çıkıp bir yürüyün sadece dedi. Biz de birbirimize bakıp gülümsemiştik. Yani biz oraya seçilmiş öğrencilerdik. Böyle biraz da böyle kendimizi havalı hissediyorduk seçilmiş olduğumuz için. Bunun önemli olduğunu zannediyorduk. Ve hani niye sahne çalışmıyoruz ve niye hani yürümemizi istedi hoca diye düşündük. Sahneye çıkıp yürüdük. Sonra şöyle bir kendimize baktık ve aslında sahnede yürüyemediğimizi fark ettik. Hoca bize çok güzel bir ders vermişti ve o gün ilk dersimiz başladı. O günden sonra temel oyunculuk adı altında bütün başlıkları hocalarımız bize anlatmaya çalıştı. Yani oyuncu nedir, tiyatro nedir, e, oyunculuk metodu olarak nasıl inandırıcı oynayabiliriz, e, tekstlerle ilgili nasıl bir dramaturjik çalışma yapabiliriz, bir rol nasıl çalışılır, bir oyuncu nasıl olmalı, nasıl hazırlanmalı. E, bu işin hem mutfağını, hem sahne üzerindeki pratiğini hem de akademik tarafını sahne hocalarımız bize sabırla ve çeşitli örnekler vererek saatlerce anlattılar. Bu süreç içerisinde pek tabii ki zaman zaman pratik sahne çalışması da yapıyorduk ama bir oyundan sahne kesinlikle çalışmıyorduk. Küçük küçük egzersizler veriyordu ödev olarak hocalarımız bize. Belli konu başlıkları, belli çatışmalar, belli başlı dramatik hikayeler üzerine o koşullar doğrultusunda biz gidip e, sahnede ödevimizi, egzersizimizi hem hocamıza hem de izleyen öğrenci arkadaşlarımıza gösteriyorduk. Sonrasında e, hocamızın eleştirileri, önerileri oluyordu ve bize bu işi öğretmeye çalışıyordu. Diğer izleyen arkadaşlarımız da zaman zaman bu konuda eleştirilerini ve önerilerini dile getiriyordu. Yani tam anlamıyla bir laboratuvar gibiydi bizim adımıza. E, tam bir atölye çalışmasıydı. Hem bir yandan e, sahne üzerinde bunu yapmaya çalışıyorduk hem de dışarıdan kendimizi sahne üzerinde görme fırsatı elde ediyorduk. E, bu küçük egzersiz ödevleri dışında küçük doğaçlamalar, e, anlık oyunlar da çalışıyorduk ve e, çok heyecanlı bir dersti. Bir taraftan aman yanlış yapmayalım diye e, çok korkuyorduk, çok çekiniyorduk ama zamanla buna da alıştık. E, hocalar da Bizi birazcık böyle yönlendirdi. Daha çok sahneye çıkmamızı salık verdiler ve her sahneye çıktığımızda bize yeni bir şey öğretmeye çalıştılar. Bir sene boyunca bu tarz egzersizler yaptık. İşte küçük ödevler yaptık. Sahneye çıkıp anlatımlar yaptık. Küçük doğaçlamalar yaptık ama oyunlardan hiçbir şey çalışmadık. Hatta hocalarımız o dönemde de özellikle bize söyledi. Temel oyunculuk eğitimi almadan doğru düzgün bir sahne çalışması yapmayacağız dediler. Ve yine uyardılar, dediler ki sakın temel oyunculuk eğitimi almadan e, kuramsal oyunculuk kitapları okumayın. E, bu seneki eğitiminiz çok önemli. İlk iki yıl konservatuarda çok çok önemli. Ve lütfen dışarıda da işler güçler yapmayın. Hani ajanslara yazılıp dizilerde oynamayın, başka işler yapmayın. Çünkü bu temel eğitimi hayatınız boyunca kullanacaksınız dediler. Ve çok haklıymışlar. Hakikaten oradaki aldığımız temel eğitim hayatımız boyunca bizim için adeta çok önemli bir e, pusula oldu. Ve e, o eğitim boyunca çok hata yaptık. Birbirimize çok güldük. Hiç inandırıcı olmayan oyunlar da sergiledik. E, beceremedik, e, doğaçlamalar yapamadık. E, tuhaf tuhaf e, durumlara düştük. Ama bu işin hem eğlenceli tarafı oldu, hem de bu işin ne kadar zor olduğunu görmüş olduk. Ve bu küçük e, hazırladığımız egzersizlerde ya da yaptığımız doğaçlamalarda aslında bir yandan bir hikaye yazmak zorunda da kalıyorduk. O diyalogları çok böyle ölçülü, çok yerinde, çok az kullanmaya başladık. Bunu öğrendik. Sonra o yazarların oyunları yazarken nasıl karakterleri anlatmaya çalıştıklarını gözlemledik. Sonra onun hazırladığımız oyunun rejisini biz yapmak zorundaydık. Yani küçük bir oyun yazıyorduk, işte bir iki sayfalık. Birkaç arkadaş sahneye çıkıp oynuyorduk ve kendi içimizde bunun rejisini, mizansenlerini oluşturuyorduk. Oradaki oyunları, karakterleri belirliyorduk. Hani başlangıç nasıl olacak, gelişme nasıl olacak, sonuç nasıl olacak diye. Ve bütün bunları yaparken aslında oyuncunun nasıl samimi ve inandırıcı olması gerektiğini öğrenmeye başladık. Ee, ve bu arada sahne üzerinde, yani sadece orada bir bank var, birkaç sandalye var, bir masa var. Her şeyi e, hayal etmemiz gerektiğini öğrendik. Yani hayal gücümüzü, imgelemi kullanmaya başladık. Ve bütün eğitimimiz tamamen aslında oyunculuk metodu olarak e, tırnak içinde Stanislavski oyunculuk metodu üzerineydi. Yani daha samimi, daha inandırıcı ve daha etkileyici nasıl oynayabiliriz üzerine temel oyunculuk eğitimi aldık. Sürekli bu anlattığımız egzersizlerin üzerine gittik, defalarca yaptık, tekrar ettik, üzerine konuştuk ve hatta ilk dönemde vizelerimizde bile bu tarz egzersizler, kısa oyunlar e, oynadık. Hocalarımız da bunları değerlendirdi.
Ve birinci senenin sonunda daha yeni ilk tirat çalışmalarına başladık. Yani herhangi bir oyundan tek kişilik konuşmalara, hani bir yazarın bir oyunundan bir parça çalışmasına yeni başladık. İkinci sene ufak ufak birkaç sahne örneği çalıştık. Orada da şunu anladık, hani sahne nasıl çalışılmalı, ekiple birlikte nasıl e, oyun kurabilirsin, e, oyuncu arkadaşını işte sahne üzerinde çok iyi dinlemen gerekir. E, o yazar o karakteri neden var etmiş, o karakterin çatışması ne, e, hikayesi ne, aksiyonu ne, bütün bunları değerlendirmeye başladık. Zaten yaptığımız yorumlarda hep akademik açıdan da yorumluyorduk rollerimizi. Yani burada arkadaşımız şöyle oynasaydı daha inandırıcı olurdu. Bu sebep çok inandırıcı olmamış. Şuradaki oyunu güzeldi ama buradaki oyununa biz pek inanmadık, çok samimi gelmedi gibi teknik ve duygu durumları üzerine de eleştiriler yapıyorduk kendi içimizde. Hatta bazen hocalara göstermeden önce arkadaşlarımıza gösteriyorduk kendi içimizde. Yani neler diyorsunuz, neler yapabiliriz, kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye. İkinci sene de bu oldukça devam etti. İkinci sene vizelerde, finallerde artık ufak oyunlar oynamaya başladık. Sahneler çalışmaya başladık. Tabii ki ilk başta tabiri caizse çok tökezliyorduk. Hiç beceremiyorduk. Ama yavaş yavaş bunları da öğrenmeye başladık. Ve ilk iki yılın sonunda temel oyunculuk eğitimi adı altında birçok çalışmayı tamamlamış olduk. Tabii ki bitmedi serüven ve hep anlatılmak istenen de oydu. Yani bir eğitim aldı diye bir oyuncu hemen oyuncu olmuyor ya da her şeyi çok iyi oynayacak anlamına gelmiyor. Ama evet, bir tecrübe kazanmaya başlamıştık. Bu arada zaman zaman piyano eşliğinde özellikle Yıldız Hoca ile birlikte hani e, basit şan dersleri yapardık. E, hoca piyanonun başına geçerdi, bazı melodiler çalardı. Biz de ses nefes eğitimi üzerine egzersizler yapardık. E, bunun dışında sahne derslerinde bol bol hani diksiyon üzerine, ne bileyim artikülasyon üzerine, beden dili üzerine hocalarımız bize öneriler getirirdi. Biz de kendimizi o alanlarda geliştirmeye çalışırdık. Yani bu temel oyunculuk bölümünde yaklaşık iki yıl boyunca arkadaşlar, ne bileyim artikülasyonla ilgili eksiği olan arkadaşımız daha çok onun üzerine gitti. Beden dilini çok iyi kullanamayan arkadaşımız e, bu konuda çok daha rahat ve esnek kullanmasını öğrenmeye çalıştı. Ne bileyim e, güzel konuşmakla ilgili sıkıntısı olan bir arkadaşımız bunu üzerine gitti. Sahne üzerinde çok daha rahat davranabilmek adına egzersizler yapan arkadaşlarımız vardı. Yani hem sahne önü hem sahne arkası hem teknik tarafı olarak herkes kendisini geliştirmeye çalıştı. Adeta bizim adımıza bir E, kamp dönemiydi. E, her gün o sahneye çıkıp yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Kendimize yeni bir şeyler katmaya çalışıyorduk. Ve bütün gün bu atmosferdeydik. Hani sürekli yeni bir şey nasıl öğrenebiliriz, kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye. Oyunlar izliyorduk, beraber hocamızın tiyatrosuna gidiyorduk, orada provalar izliyorduk. Ee, sürekli tecrübe kazanmaya çalışıyorduk. Sürekli oyunculuk üzerine gözlem yapmaya çalışıyorduk. Bu arada aşağı yukarı şöyle bir sahne dersi durumu vardı konservatuvarda. Yani e, aşağı yukarı dokuz saat, en az dokuz saatte on iki saat arası sahne dersimiz vardı haftada. E, altı saatte dokuz saat arası bu akademik dersler vardı. Yani mitoloji, tiyatro tarihi, sanat tarihi, estetik gibi. Bu dersleri de genel kültür derslerini de e, görüyorduk bir yandan. En az üç saat bir dans hareket dersimiz vardı ve arada kalan boşluklar olursa buna istinaden zaten biz sahnede sürekli prova yapıyorduk ya da egzersizler hazırlıyorduk ya da sahne çalışıyorduk. Hatta o yüzden konservatuarlarda sahnenin boş olması çok kıymetlidir. Çünkü herkes sahne çalışmak ister. Hele ki sınav döneminde en büyük ihtiyaçtır. Ee, üçüncü ve dördüncü yıla geçtiğimizde artık pratik oyun çalışmalarına başlıyorsunuz. Ve e, çok farklı yazarlardan, hem yerli hem yabancı yazarlardan birçok oyun ve sahne çalışmaya başladık. Yani neler çalıştık? İşte e, Güner Sümerler'den, ne bileyim işte Haldun Taner'lerden tutun da Melih Cevdet Andaylar'a kadar, işte William Shakespeare'lerden, Anton Çehov'lardan, Garcia Lorca'lara kadar hem yerli hem yabancı gelmiş geçmiş bütün kült olmuş, klasik olmuş dönem oyunlarını, bütün o bilindik oyunları, o bilindik usta yazarların bilindik sahnelerini çalışmak durumunda kaldık ve tamamen işimiz artık buydu. Yani sahne dersleri çok ön plandaydı. Belki on iki saat sahne dersi yapıyorduk ama belki en az bir katı, iki katı diğer taraftan sahneler çalışıyorduk. Bu bizi çok geliştirdi. Bu arada hani oyunculuk tarzı olarak, metodu olarak akademik dersler dışında pratikte de hocalar bize bunu anlatmaya çalışıyordu. Ee, özellikle Fars, vaudeville ve komedi oyunlarında Haldun Dormen hocamız bize komedinin ne kadar zor e, bir e, oyunculuk olduğunu anlatmaya çalıştı. Hani bize hep diyordu, dışarıda oyuncularda görüyorsunuz herkes her şeyi çok abartarak oynuyor. Ama komedi oynamak çok zor ve çok ustalık gerektiren bir iştir. Çok ciddi ve çok inandırıcı oynamanız gerekir diye bize dersler verirdi ve bize komedinin gerçek anlamda ne olduğunu öğretti adeta. E, Yıldız Kenter hocamız yine keza e, sahne derslerinde bize o tragedyanın e, hikayesini anlattı. O gerçekten yaşayarak oynamak ne demek? Sahne üzerinde hissederek oynamak, durmak, o sahne duruşları, o karakterleri nasıl yaratmamız gerektiği, Bunların hepsini detaylı bir şekilde defalarca anlattı hocamız. Suat Özturna Rus oyunlarında gerçekten uzmandı. Rus oyunları üzerine çok çalışma yaptık. Ondan ayrı çok şey öğrendik. Diğer tarafta Mehmet Birkiye hocamız çok farklı yazarlardı, hem yerli hem yabancı. Bize çok değişik bakış açıları kazandırdı. O karakterlerin hikayesini nasıl ortaya koymamız gerektiğini, sahneleri oynarken ne kadar samimi oynamamız gerektiğini öğretti. Bütün hocalarımız bize çok şey öğretti. Hangi birisini sayayım? Hiç kimsenin hatırı kalmasın. Bu yüzden çok kıymetliydi ve üçüncü sene sonunda bir oyun hazırlıyorsunuz ve dördüncü yılın sonunda aslında bir mezuniyet oyunu oluyor. Hani artık bir kimlik kartı gibi İstanbul Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu okul oyunu da bunun bir göstergesi oluyor. Hem Haldun Dormen hocamız da hem Yıldız Kenter hocamız da ve diğer hocalar eşliğinde en az iki tane okul oyunu hazırlamıştık. Bunu da birkaç kere farklı farklı sahnelerde sergiledik. Hem eşe dosta hem yakınlara hem de diğer taraftan seyircilere açık oyunlarda çok da güzel tebrikler aldık, takdirler aldık, çok olumlu geri dönüşler aldık. Bize de şevk verdi. Tabii ki okul bitince oyunculuk bitmiyor ya da siz oyuncu olmuş olmuyorsunuz ve serüven devam ediyor ama bir kamp dönemi olarak, bir ciddiyet olarak kendinizi geliştirme anlamında alabileceğiniz belki de en iyi eğitim Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde aldığınız eğitim olacaktır. Çünkü hele ki hoca kadrosu da iyiyse bu anlamda belki de size çok şey katacaklar ve bir anda oradan mezun olduğunuzda artık iş hayatınızda sette kazandığınız tecrübelerle, tiyatro oyunlarında kazandığınız tecrübelerle bunları yavaş yavaş pekiştirmeye başlayacaksınız ve bir yolculuk sizin adınıza artık yeni başlıyor olacak. Hatta bazı oyunlarla ilgili Yıldız hocamız açıklama yapardı. Çocuklar neden böyle düşünmüyorsunuz? Bunun eğitimini aldınız. Bu karakterde neden bu oyunu yapmadınız? Neden şunu şu şekilde göstermediniz sahnede diye sordu da bir gün sormuştum hocaya. Demiştim ki hocam söylediklerinizi çok iyi anlıyoruz. Zaman zaman da yakalıyoruz ama henüz tam yapamıyoruz istediğimiz zaman. Neden böyle oluyor dediğimde çok güzel bir cevap vermişti Yıldız Hoca. Bana dönüp dedi ki zamanla. <laughs> Evet, zamanla ve tecrübeyle öğreniyorsunuz oyunculuğu ve her seferinde kendinize yeni bir şey katıyorsunuz arkadaşlar. Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünü düşündüğümde en çok şunu anımsıyorum. Biz gerçekten dünya çapında bu işi aktif olarak yapan oyunculardan, hocalardan e, ve e, gerçek tiyatro adamlarından e, bu eğitimi aldık. Bu anlamda kendimizi çok şanslı görüyorum. Bizden sonraki dönemler belki o kadar şanslı olmadı. Yine çok iyi hocalar var, yine çok bu işe gönül verenler var ama bir Yıldız Kenter, bir Haldun Dormen'in dersi her zaman başkaydı. Duayenlerle olmak bize çok şey kattı, çok şey öğretti. Ee, herhalde hayatım boyunca haklarını ödeyemem. Ee, onlara buradan da defalarca bütün hocalarımıza konservatuvardaki Teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum onların. E, onların açtığı yolda umarım ben de sizlere ya da yaptığım işlerde e, izleyicilere, e, öğrencilere faydalı bir şeyler sunabilirim. E, nacizane hem eğitmeniniz olarak hem de sahne üzerinde bir oyuncu, yazar, çizer, yönetmen olarak. Evet arkadaşlar, bugün Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümündeki oyunculuk anlayışını konuştuk. Umarım size çok güzel tecrübeler katmıştır bu hoş sohbet. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.